Mersin'in Tarsus ilçesinde polisin yaptığı çalışmada hırsızlıktan uyuşturucu madde ticaretine kadar birçok suça karışan şüphelilere eş zamanlı operasyon düzenlendi.
Aç aç. Kapıyı aç kapıyı.
Bir şekilde aramamızı yapalım.
beş şüphelinin gözaltına alındığı operasyonda üç şüpheli yan evin damına atlayarak kaçmaya çalışırken yakalandı ve böylece duvar görünümlü gizli oda ortaya çıktı.
Arkadaşlar duvarı incelediğinde duvara monte edilmiş kapı gizli bir
İl Emniyet Müdürlüğü koordinesinde Tarsus İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri hırsızlık olaylarının aydınlatılması, şüphelilerin yakalanması ve suç unsurlarının ele geçirilmesine yönelik çalışma yaptı. Yapılan çalışmada Reşadiye Mahallesi'nde çalınan malzemelerin depolandığı, parçalandığı, aynı zamanda uyuşturucu madde ve silah olduğunun tespit edilmesi üzerine şok operasyon yapıldı.
Kapıyı aç kapıyı.
bir şekilde aramamızı yapalım. Yani bu eklentisi arkadaşlar bulunduğu yerde kameraya çekelim. Çekelim. Almadan.
Operasyonda üç şüpheli kaçmak isterken yan binanın damında yakalandı. Diğer iki şüpheli ise adresinde gözaltına alındı. Adreslerden birinde yapılan aramada duvar gibi görünen gizli oda ortaya çıktı. Gizli odadaysa çeşitli miktarlarda satışa hazır iki yüz otuz dört virgül beş gram metamfetamin, seksen adet sentetikli uyuşturucu hap, altısı tabanca, dokuz adet silah, iki adet el telsizi ve altı adet hançer ele geçirildi.
Olsun, sıkıntı yok ya. Bu kimin?
Uyuşturucu
Gizli bölmeden ayrıca çalıntı on dokuz adet bisiklet, motosiklet, otuz adet çeşitli iş aleti, dört adet televizyon ve bir adet kayıt cihazı bulunduğu öğrenildi. Uyuşturucu maddeden elde edilen elli sekiz bin yüz lira nakit para da ele geçirilirken beş şüpheli emniyete götürüldü.
terazi. Evet. Yeni kağıtlar. Ee, aynı şey
Satışa hazır halde.
hassas teraziler.
Kırtasiyelerde
Uyuşturucu madde ticareti, hırsızlık ve silah ticareti suçlarından ifadeleri alınan beş şüpheli adliyeye sevk edildi. Şüphelilerden Z D, Ö Y ve M G tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Ee, uyuşturucuda kullanmak için pipet.
Burada var iki gün çıkamam. Allah adam.
Tutuklanan şüphelilerin çok sayıda suç kaydı olduğu, M G'nin de hırsızlık suçundan on dört yıl hapis cezasıyla arandığı ortaya çıktı. Diğer iki şüpheli ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.